Merhabalar, bugün RobX A iki bin yirmi dört cihazımız ile ilgili sık sorulan soruları cevaplayacağız. İlk sorumla başlıyorum. Atım sayısı bitince dolum yapabilir miyiz? Cihaz bir milyon atım yüklü olarak gelmektedir. Her hafta kullanılsa bile yirmi beş otuz yıl kullanım süresi vardır. Yine de isteğe bağlı olarak atım yüklü başlık firmamızdan temin edilebilir. İkinci soruyla devam ediyorum. Kullanımdan önce tüyleri hangi yol ile almalıyız? Daha iyi ve hızlı etki etmesi açısından jilet kullanımı önerilir. Cihazı tıraşlama yaptıktan sekiz on saat sonra kullanabilirsiniz. Tıraşlama yapmadığınız takdirde cihazın başlığında kahverengi lekeler oluşur. Diğer soruya geçiyorum. Tek başlıkla her bölgeye lazer uygulaması yapabilir miyiz ve başlık temizliği nasıl yapılmalıdır? Tek başlık yüz de dahil olmak üzere tüm vücut için uygundur. Her atım sonrası atım enerjisinden dolayı cihaz kendini sterilize etmektedir. Yine de cihaz prizden çekiliyken çok ıslak olmayacak şekilde kolonyalı pamuk ile temizlik yapılabilir. Epilasyondan önce jel kullanabilir miyiz? Jel, krem ya da streç kullanılması önerilmez. Vücudunuz kuru olmalıdır. Lazeri uyguladıktan kaç saat sonra duş almalıyız? Uygulama yapıldıktan on iki saat sonra duş alınabilir. Kese ise bir hafta sonrasında yapılabilir. Diğer sorumla devam ediyorum. Erkeklerde kullanıma uygun mudur? Evet, erkekler için de kullanıma uygundur. Siyah ve sert tüylerde de etkisi görülmüştür. Kullanan erkek müşterilerimizden de olumlu geri dönüşler almaktayız. Tam olarak ne kadar sürede sonuç alabilirim? Cilt yapısına göre farklılık gösterebilir. Genellikle gözle görülür sonuçlar iki ay sonrasında ortaya çıkar. Bu sonuçları elde edebilmek için her hafta düzenli kullanım önerilir. Cihazı iki kişi kullanabilir miyiz? Cihazda iki kişi kullanıma yetecek kadar atım bulunmaktadır. Bronz tene uygulanabilir mi? Bronz tene uygulanması tavsiye edilmez. Cilt tonunuz açıldıktan sonra kullanmaya başlayabilirsiniz. Sorumla devam ediyorum. Cihaz hangi belgelere sahiptir? L V D test raporlu, E M C ve C E belgeli ve F D A onaylıdır. Ürünle alakalı sık sorulan soruları cevapladım. Diğer sorularınızı bir sonraki videolarda yanıtlamaya devam edeceğim. İyi günler dilerim.